Göreve geri geldik. Size güvencim teknik heyete ve size güvencim sonsuz. Allah'ın izniyle bu sene yarım kalan işimizi bitireceğimize size hepinize inanıyorum, güveniyorum. Bu saatten sonra da sahne sizin. Küçük küçüklüğünü bilecek, büyük büyüklüğünü bilecek. Küçük büyüğüne saygılı olacak, büyük de küçüğüne sevgili olacak. Herkes de konumunu bilecek. Çelik çomak oyunu da oynamıyoruz. Hep beraber bu işi başaracağız. Ben hepinize güveniyorum. Hepinize teşekkür ederim. Milli röportaj yapın.
Biz de bugünü bekliyoruz. Şükürler olsun yani başkanımıza kavuştuk. Bundan sonra önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. Takım arkadaşlarım ve ben bu takımı Allah izin verirse sezon sonunda kupayı bu şehre getirerek hem başkanımızı hem halkımızı hem basınımızı hem siyasilerimizi mutlu edeceğimize ben cani gönülden inanıyorum. Başkanıma da çok teşekkür ederim. Bizim çağrılarımıza kayıtsız kalmadığı için. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bu süreçte bize destek olduğunuz için, yanımızda olduğunuz için, çağrımıza kayıt kalmayan bütün siyasilerimize de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Başkanımızın gelmesini zaten bekliyorduk. Gideceğine dair hiçbir beklentimiz yoktu bizim zaten. Oynadığımız 4 maçı da başkan varmış gibi oynadık. Ona göre mücadele ettik. Son oynadığımız iki maç biraz kendi bireysel hatalarımızdan, yani kaçırdığımız gollerden dolayı beraberlikle ayrıldık. Önümüzde bir Siirt maçı var. İnşallah Allah'ın izniyle başkanımızın da gelmesinin vermiş olduğu moralle birlikte 3 puan alıp lider olmak istiyoruz. Ve ondan sonra da devam ettirmek istiyoruz bu liderliği. İnşallah yol inşallah.
Yüzler gülüyor.
İnşallah biz de o günleri özledik. Evet, başkanımız döndü. Yani bugün bizim için bayram sevinci gibi oldu. Onu tekrardan burada görmek. İşte tesiste pek kimse yoktu, onun yokluğunda biz bizeydik. İşte sizler geldiniz, başkanımız geldi. Yani bizim için lig yeniden başlıyor diyebilirim. Çünkü yani başkan geçen sezondan beri çok özveri gösterdi bizimle birlikte. Birlikte çıktığımız yolda onun desteğini görmek bize hem saha içinde hem saha dışında farklı bir özgüven veriyordu. Bugün itibariyle lig bizim için tekrar başladı diyebiliriz inşallah. Yani kötü başladık diyemem lige. Daha iyi olacak ama bu son gelişen olaylardan sonra. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza döndüğü için çok teşekkür ediyorum. Sizler de çok emek verdiniz, destek oldunuz. Onu tekrar buraya kazandırdık çok şükür. Yarından itibaren bambaşka bir Düzcespor göreceksiniz. Onu umut ediyorum. İnşallah tekrardan iddialı konuma gelip liderliği alıp bu şekilde en üst sırada ligi bitirmek istiyoruz.
Yarın bağıracağım mı ben Yusuf Akyol diye?
Valla her maça gol atmak için çıkıyorum. Onu istiyorum. Ailemden de zaten burada Düzcespor destekleyen herkesten de böyle bir beklenti var. Bir üzerimde baskı oluşuyor ama bu sıkıntı değil. Çünkü Bir alışkanlık oldu geçen yıldan beri kendi adıma da. İnşallah yarın ve diğer maçlarda da her maçta gol atmak için oynayacağız. İnşallah sizleri de mutlu ederim kendi adıma ve takımım adına.
Geliyor çünkü başkanımız geldi. Biz aylardır, haftalardır bugünü bekliyorduk. İnşallah bugüne nasip oldu. Başkanımız geldi, bizi yarı yolda bırakmadı. Başkanımıza tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bu işi şimdi hep birlikte bitireceğiz. Yolun sonu inşallah ikincilik olacak. Güzel bir sene, güzel bir şampiyonluk bizi bekliyor inşallah.
Yarın bağıracağım mı ben statta Ömer Faruk Sezgin diye?
İnşallah, inşallah nasip olacak.
Bağırmayı özledik.
Evet, evet özledik.
Hakan abi sezon sonu kaç gol?
Ya şimdi kendi üzerimden konuşmayayım. Benim de hedeflerim var kendimce ama öncelikle takımın başarısı benim için önemli olan. İnşallah hedeflediğimiz şampiyonluğa hep birlikte ulaşırız. Golü benim atmam veya başka birinin atması çok önemli değil. Ama inşallah sonu güzel biter. Hep birlikte inançlıyız. Oynayıp göreceğiz, bekliyoruz.
Başkanımız geri döndü. İnşallah başkanımızın geri dönmesiyle beraber bu sezonu en iyi yerde bitirip bu Düzcespor'u ikinci lige çıkartacağız yani. Başkanımızın geri dönmesi bize ayrı bir motivasyon katacak. İnşallah o yarım kalan işi de bu sene bitireceğiz.
Ne?
Şöyle söyleyeyim, güzel başladık sezona. Başkanımız bıraktı. Bekliyorduk günlerdir, haftalardır biz döneceğini biliyorduk. Gönül isterdi ki 4 maç atlattık. 12 puanla lider olarak başkanımızı burada karşılayalım. Hep beraber gücümüzü birleştirelim. Ama olmadı. Bir maç hakem müsaade etmedi. Bir maç kendi becerilerimizle yapamadık diyelim. Ama şimdi birleştik, daha da güçlendik. İnşallah yarından itibaren çok daha güzel sonuçlarla hep beraber emin adımlarla zirveye ulaşacağız diye.
Evet, hep beraber gülüşü özledik. 4 haftalık bir serüven aslında başkanımız olmadığı dönem ki Düzcespor çatısı altında bütün Düzce'yi toparlayan, STK'ları bir araya getiren, bütün tarafları bir araya getiren bir başkanımız vardı. Çocukların da bu umutsuzluğu aslında vardı. Geldi, inşallah da ona layık bir şekilde oynamaya da devam edeceğiz. Çok mutlu olduk. Bu konuda da hem ulusal basından hem yerel basından da emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani inşallah da Düzcespor için de çok hayırlı olacaktır. İnşallah da başkanın dönüşü herkes çok sevindi. Ben de hoş geldin diyorum. Sizin şeyinizde, görüşlerinizle alakalı.
Evet.
İnşallah da yarınki Siirt maçında da bu enerjiyle çıkar. Kaldığımız yerden devam ederiz. 4 haftalık serüvende zaten iyi bir serüven geçirdik ama son 2 haftada bir 4 puan kaybımız oldu. İnşallah başkanımızın motivasyonuyla beraber de yerimizi daha iyi sağlamıştır. Yukarıdaki yerimizi alacağız.
Hocam takımda eksiklikler var mı yarın?
Evet.
Şu an için yok, sakatımız yok. Gayet iyi durumdayız. Zaten motivasyon da iyi seviyede. İnşallah şu maçı da iyi şekilde geçip motivasyonumuzu iyi seviyeye çekip ondan sonra hızımızı alacağız.
Hocam son 2 hafta çok sarı kart gördüm.
Az önce konuştuğum gibi hep istek, arzu, bir şeylerin altında kalmak çok kolay olmuyor. Amaç ve hedef içerisinde tabii reaksiyonları çok fazla oldu agresiflik şeyinde. Ama ben oyundan gösterilen tempodan da çok memnunum. Tabii ki şunu söyleyeyim, sarı kartlar bizi de memnun etmiyor. Çünkü sarı karta baktığınız zaman ya futbolcunun güçsüzlüğünden olur Ya da o reaksiyonundan olur. Bizim düşüncemiz sadece reaksiyonla alakalıydı. Kazanmak arzu isteği, kaybetmemek arzu isteği, işte bu yaşanan psikolojik ortamdan çıkma arzusu çocukları bu hale getirdi. Bundan sonra çok daha iyi olacak inşallah. Sizlere de güzel bir serüven inşallah seyrettiririz diye düşünüyorum.
Hocam localar açıldı da şimdi taraftarlar açılmasını bekliyoruz biz statların. Çünkü ikincilikte, üçüncüde biliyorsunuz loca yok ve Süper Lig'in birçok takımında da yok. Onun için ne söylemek istersiniz?
Evet, onunla da alakalı şunu tabii ki Süper Lig'de ve PTT Ligi'nde çok takımın protokol olarak şeyi var, locaları da var ama alt liglerin yok. Ben inşallah TF'de bundan yana alt ligleri de düşünür. %15, %20 işte bir taraftar açarlar diye düşünüyorum. İnşallah da bunun için de herkes birlik olur. Siz basın olarak biz de gerekli olarak demeçleri her yere vermeye çalışıyoruz. İnşallah da burada hep beraber bu işi başarırız diye düşünüyorum.
Hocam çarşamba günü Türkiye Kupası maçımız var. Sizden önceki teknik adamların birçoğu Türkiye Kupası'nı angarya olarak görüyordu.
Ben şunu söyleyeyim, zaten yönetimimizle de maçtan sonra konuşacağız. Ben daha önceki çalıştığım takımlarda çok angarya olarak görmedim, görmem de. Çünkü şu olarak bakıyorum, tabii ki oynamayan oyuncuyu bir şekilde oynatma, motivasyon arttırmak zorundasınız. Sadece statik belli bir kadroyla gitmek de çok doğru değil. Çocuklara nerede şans vereceksiniz? Bazen bu stresini fazla şans veremediğiniz oyuncular oluyor ki zaman zaman oynatamayacağınız oyuncular oluyor. Burada harmanlayıp bir şekilde bu kadroyu çıkartmak istiyoruz. Bakalım elimizden geldiği kadar da Düzce'yi en şekilde temsil edip gidebildiğimiz yere kadar da gitmekten yanayım. Çocuklara da bunu anlattım. İnşallah da düzgün bir kadro çıkartacağız. Dediğim gibi.
Zaten önümüzdeki hafta da bayız zaten.
Yani o baylık değil. Daha çok şimdi biliyorsunuz yaş ortalaması yüksek olan takımlarda bazı oyuncuları korumak adına çarşamba oynatamayacağımız oyuncular olacak. Ama onların yerine olacak genç dinamik oyuncular da olacak. Hem göremediğimiz oyuncuları görme şansımız olacak. Bir oyun sistemimiz var. Bu sistemin içerisinde başarılı olmaya çalışacağız inşallah.